Merhaba arkadaşlar, ben Melinda. Bakalım. Ben bugün Leya, Gül ve Çilek Pare'yle o ilk oyuncaklığımdan biriler. Bu evimiz. Biz babamın halısından almıştık. Çok güzeldi. Ondan neden iki oyuncak bazı şeyler de var. Araba da vardı ama onun uzaktan arabaydı ama tuşları bozuktu. Ama bugün ilk evcilik videomuza başlıyoruz. Başlayalım hadi. Evet, bildiğiniz gibi abla her zamanki gibi ablası. Dur, ayağa kaldıralım. Kendisi ayakta durmuyor. Bu yüzden elimle tutacağım. Hadi bakalım. Şimdi onlar bunlar uyuyormuş gibi ben de onlara masal anlatıyorum. Leo'nun tabağı mesela bu. Gül'ün tabağı şuradaki. Çilek kafamın en sevdiği tap da bu. Çilek pare bunu seviyor. Gül ise şunu seviyor. Bak onun ayağının tam önündekini seviyor. Hadi başlayalım. Hepsinin masallarını tek tek yapalım. İlk önce tuvalet sapıyla başlıyoruz. Hadi bakalım buradan başlayalım. Burada tabii ki de tuvaletlerden en önemlisi pırıltıyı duyuyorsunuz. Arkada da var. Şu an oradan tuttuğum için duyamıyorsunuz. Böyle yaparsak duyabilirsiniz. Okuyalım bakalım. Burada bir bilmece var. Şuradaki sayıları ben biliyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde troller varmış. Ne o kadar neşelilermiş. Çalı her zamanki gibi sevmez. Teyze, anneannesi öldü. Bayağı kayıp da baba. Arkadaşlar ekran girdiği için üzgünüm. Çalı resim yapır. Saçını çok güzel boyamış. Bir baktığınız gibi o da kıvırcık diyebilirsiniz. Burada yeşil ama çarçık değil, saçı siyah. Ama mutlu olduğunda her zaman saçı mavidir. Bileklikleri var. O bileklikler sarımsaktığını gösteriyor. Çalı burada sunluk baktığı için üzgünüm.
Sonra geçelim. Bu bulmaca varmış. Burada bakıyorum. Mesela buradaki iki mor tane morumuz var. Üç tane affedersiniz. Üç tane morumuz var. Yanlış demek. Kırmızı A. Hepsi kırmızı. Yasak sanırım burada. Bunu yapmamız lazım. İyi de burada okumalık var. Arkadaşlar ilk videomuzu çekmiş olduk. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmek isteyen arkadaşlar Instagram'dan hesabımızı bırakıyorum ortaya. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Bay bay.